Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de bahçe evinde Kamilcan'ı getirdik. Kamilcan'a özel köri soslu ızgarada tavuk kanadı ve de budu yapacağım. Önce biraz yarım çay bardağı kadar zeytinyağını kaseme aldım böyle. Bununla 1,5 çay kaşığı köri sosu attım içerisine. Bu ben bulaşıklarımı yıkarken bu köri sosu zeytinyağında çözülecek. Daha sonra da diğer malzemeleri ilave edeceğim arkadaşlar. Tavuk kanadım için havanda ezmiş olduğum 4-5 adet sarımsağı ezdim, iyice tuzla ezdim. Köri sosunun içerisine katıyorum arkadaşlar. Böyle olduğu zaman hiçbir şekilde tavuktan koku falan olmuyor. Hani bazıları tavuk kokusunu sevmez ya. Ondan dolayı bu köri sosu sarımsak tavuğun kokusunu alıyor can arkadaşlarım. İnanır mısınız? Bu köri sosunu da neden erkenden yapıyorum? Şöyle yarım saat kadar önceden yapıyorum. Aynı anda ikisini birlikte yapsam tavuğun üzerinde böyle pütür pütür oluyor, kahve çekirdeği gibi. O zaman da yiyesi gelmiyor insanın. Böyle zeytinyağında çözünürlük yapıyorum. Koyuyorum, çözünüyor. Şöyle kıtır kıtır hali hiç kalmıyor. Öyle tavuğu sosluyorum. Tavuk kanatlarını ızgarada pişireceğiz nasip olursa. Bir yemek kaşığı kadar da süt ilave ettim. Sosun içerisine bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber ilave ettim arkadaşlar. Kırmızı pul biber ilave ettim. Bunlar da biraz ben tavukları yıkayıncaya kadar, hani bazıları bu tavukları yıkamıyor. Böylece koyuyorlar sosun içerisine ama ben muhakkak hemen yapacağımızdan dolayı açıp yıkıyorum. Ondan sonra sosun içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Tavuklarımı yıkadım. Şimdi böyle karıştırıp dolaba koyacağım. Bir saat sonra falan da bunu pişireceğiz.
Evet, tavuklarımı sosladım. Bekleteceğim biraz. Izgaraya henüz hazır fakat biraz sosu içine çekmesi gerekiyor tavuklarımız, tavuk kanadımızın ve budumuzun. Ondan dolayı aslında sosladım tavuklarımı. Hazır. Fakat şöyle bir yarım saat veya da 1-2 saat beklemesi gerekiyor. O zamana kadar da bizim üzüm toplama işimiz biter. Ondan sonra ızgarayı yakarlar ve de yaparlar. Evet, Kamilcan yaktı. Aferin oğlum, artık çok güzel yakmışsın.
Gene düştü oğlum bir tanesi daha.
He. Gel Kamilcan, ben seni çekmeyeceğim, gel.
Biberin birisi daha düştü içine.
Ondan sonra köri soslu tavuğumuz ızgarada pişiriliyor.
Şöyle gel. Böyle geç hatun. Bak şuraya yanıma gel.
Duman sana geliyor ne demek?
Duman üzerine geliyor bak şunu.
Baba.
Şunlara tellere dokunmadan.
Öf be, maşallah. Bu bizim <laughs> hep böyle gecikiyoruz arkadaşlar. Fikret işten geç çıkıyor. Kamilcan'la ben de bugün şehirdeydik. Anca işte bunlar üzüm topladık. Ondan sonra da hazırlık yaptık. Yakalım edelim derken böyle karanlığa kalıyoruz.
Ya
Evet.
lambamız var, fenerimiz var. Şeyimiz var.
Şöyle kasabamızda bir çekeyim ışıklarına.
Zorla içine düşüyor ha, içine düşüyor.
Görüyorsunuz.
Nasıl ama
Poyraz. Poyraz. Ha, öyle tut, aferin sana. Oy oy oy. Poyraz.
Poz verdi ya ama.
Kuzey nerede Kamilcan?
O yuvanın içindedir.
Bir tutarsan görürüm.
aldın mı şunu bir al oğlum, öbür taraftan nasıl alacağız dur.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Kasabanın ışıkları yanıyor.
Düştü mü?
Yoldan da araçlar geçiyor.
Orada mükemmel almış. Almış da.
O komşularımız da tepede oturuyor. Biz de burada ızgaramızı yapıyoruz.
Yine düştü birisi ya.
Evet arkadaşlar, bu yakınlara şu tel örgünün arkasına bir tilki gelmiş. Poyraz'ın sesini, Fikret Poyraz'a tutar mısın ışığı?
Buldu işte tilki işte.
Hani?
Gel gel. Ama nasıl göstereceğim?
Aa, tilkiyi bulmuş, tilkiyi. Poyraz.
Gel sana göstereyim şimdi. Gel.
Ha, çatıya mı çıkacağız?
Çatıdan daha rahat gözüküyor.
Ah maşallah. Helal olsun Poyraz'a.
Gel hatun.
Geliyorum. Şu şey, <laughs> ateş böceklerinin sesi ne kadar güzel.
Gel
Tamam. Hadi.
hemen şurada bulurum bak.
Şuradaydı demin.
Evet, biz tilki takibine çık. Aa, gördüm, bak bak bak. İndir. O poşetmiş.
Değil,
Poşetmiş o.
değil bak şimdi şurada bir yer.
Ay yoruldum çıkmakta. Tilki takibine çıktık. Poyraz çok felaket bağırıyor. Duyuyorsunuz sesini. Fikret o taraflarda mıydı?
Şuradaydı.
Hangi dalın altına girdi kim bilir. Ay. Vallahi çok muhteşem. Çatı katına çıktık biz. Muhteşem. Havası çok güzel. Aşağı biraz esiyor da. Burası böyle. Işıklara bakın. Vay. Güzel Poyraz'ım benim. Kuzey ne yapıyor da? O da kemik yiyor herhalde. Vallahi helal olsun. Kuzey de büyüyünce öyle yapar inşallah.
Zannetmiyorum bu
Ay Fikret bu tarafa tut. Büyük dalın altına tut. Ama ben de boşuna çekiyorum yani. Hiç değilse.
çıra gibi yanar. Ben sana kapat kapat ben sana söylerim.
Ha hiç değilse dur.
Çıra gibi yanar gördün.
Gökyüzünü çekeyim, yıldızlar falan çekeyim de arkadaşlarım bir görsünler bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Fikret şu çatıya tutar mısın ışığını? Nerede olduğumuz belli olsun. Tilki bizim ışığı görünce tabii ki de. Dur Poyraz'a tut. Tut Poyraz'a.
Biraz pirketin arkasına hava.
Aman ben göremiyorum işte. Poyraz'ı gördüm de telefonda göremedim ek şeyde. Kuzey.
Yuvada.
Kuzey yuvada. Ay tatlı oğlum benim, nasıl da bakıyor da.
Bunları fazla kalma Hatun.
Ay he, küçük küçüktür ya. Kuzey çok tatlı. Şu ötenler şey ateş böceği değil mi?
Hayır çekirge.
Çekirge mi ötüyor? Ben onu ateş böceği belliyordum.
Demin şuradaydı. Biz çıkana kadar. Bu arada yine bu arada da
Bu arada bak Poyraz nereye çemkiriyor Fikret? Bak nereye havlıyor?
o tarafa havlıyor. Şuraya havlıyor.
Oraya mı havlıyor?
Bak.
Vallahi ben sabah namazına kalktığım vakit kaç defa tilki gördüm bu tel örgüsünün arkasında. Melül melül geziyor, tavuklara geziyor ama bizim de tel örgüler olduğundan dolayı bir türlü tavuklara ulaşamadılar ya.
Ulaşamadılar.
<laughs> Ona yanarlar. Yanıyor tilki, ona yanıyor.
Ama hayret yani altını iyi, telin altını iyi boşaltıp da giremiyorlar.
Evet, Poyraz çığlık çığlığa Poyraz'ın yanına gelebilirler mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Nasıl girecekler Poyraz'ın yanına? Yani olduğu bölgeye. Nasıl bağırıyor baksana ya.
O nereden baksan bir 300 metre mesafeden yaklaştırmıyor yani.
Yaklaştırmaya sabah uyurken işte tam tel örgünün arkasında oluyor tilki.
Arkasına kadar gelebiliyor ama herhangi bir şey yapamıyorsa.
Aha. Poyraz uyuyor tabii ki o zaman. Her şeyde mandırada.
Cıldır cıldır yanıyor gözleri, bir ışılıyor.
Evet ya, ben onu gördüm.
Bir yakalayabilsek şuradaydı.
Aa, Fikret sola döndür. Ha, solda değilmiş.
Hayır öyle şey değil o. Çıra gibi yanacak gözleri bak.
Ben onu biliyorum. Çıra gibi yanacağını gördüm çünkü. Şey, Kuzey'in gözleri de tilki gibi yanıyor daha doğrusu. Kurt. Evet.
Kuzey. Kuzey.
Aa, çişini yapıyordur.
Hayır.
<laughs> Ne yapıyor?
Evet. Kuzey. Şşt. Gir yuvaya oğlum hadi bakayım. Yuvana gir hadi.
Aferin oğluma, aferin. Yuvada çiş yapılır mı hiç? Çıktı dışarıda yapıyor. Aferin oğlum.
Hadi gir oğlum.
Oy tatlıma bak.
Oo, aferin sana be. <laughs>
Aferin oğluma. Hadi gel, çayımız soğuyor. Aşağıya çay getirdim. Gel.
Öyle mi?
Hadi. Evet, gel artık. Bırak artık tilkiyi, kurdu falan, gel. Evet arkadaşlar. O kadar günün yorgunluğundan sonra, yemekten sonra çay içeceğiz. Kamilcan çay içmiyor. Bu aralar Kamilcan'ın yine iştahı hiç yok. Çay içeceğiz biz. Bize afiyet olsun. Fikret ne zaman gelirse buz gibi olduktan sonra gelir çay. Sen bir çayları doldur, ben yoruldum, oturdum.
İyi maşallah.
Vallahi ben yoruldum.
Kaynanayım mı?
Kaynarlama. Tamam dur. Şu çayı bir sıcacık içemiyoruz şurada.
Niye içemiyor? İçmez olur muyuz ya? Şimdi topun üzerine koyarız.
Ah, tüpün üzerine. Hadi bakalım. Yeter, çok demli doldurdun ya.
Güzel olur yani, güzel.
Hadi. Benim çayımı iyi doldur. Öyle yarım neymiş, dudak payı da çok fazla dudak payı. Tamam, eline sağlık.
Şöyle ben bir şöyle geçeyim.
Hadi geç de otur. Tamam, elinize sağlık. Afiyet olsun.